Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, soru. Hocam bir önceki derse binaen La ilahe illallah bir diyen insana bu kadar büyük bir dokunulmazlık kazandırdığı halde Vahabiler, Selefiler, işte tekfirciler nasıl oluyor da Müslümanları bu kadar kolay dinden çıkmakla itham edebiliyorlar? Müslümanları ilk hamlelerinde kafir ilan edebiliyorlar. Düştükleri hata ne, bakış açılarına bu hataya ne sebep oluyor? Cevabımız. Şimdi şöyle diyelim. Ehl-i sünnet olarak bir meselenin doksan dokuz veçi imanı, bir veçi, veçi de küfre imana, bir veçi de küfre ihtimal etse, kesin demiyoruz. Bu mesele hakkında mesele Ehl-i sünnet Müslümanlara bunun küfre ihtimali var. Bu meseleden uzak durun. Bu söz, söylem, eylem küfrü gerektiriyor, küfrü kafir edebilir diye bu meseleden Müslümanları uzak tutar. Tam tersi bir meselenin doksan dokuz veçi küfrü, bir veçi imanı gerektiriyorsa aynı bu meseleden de yüzde doksan dokuz diyelim, yüzde bir, yüzde doksan dokuz, yüzde bir. Bu mesele hakkında da bu küfrü gerektirir. Müslümanları bundan uzak tutarız. Peki böyle iki konuma bir Müslüman bu konuma düştüğünde direkt ona kafir der miyiz? Demeyiz. Neden demeyiz? Çünkü hadis-i şerif okumuştuk diğer derslerimizde. Burada yüzde bir ihtimal, burada yüzde doksan dokuz imana ihtimal var. Bu ihtimali adam tercih etmiş olabilir, niyeti bu olabilir veya yaptığı amel buraya gidiyor olabilir. Dolayısıyla sen ona kafir dediğinde her ne kadar zahirde yüzde doksan dokuz ihtimal de olsa bu adam, bu senin içtihadın zanni olacak. Zannınla böyle bir şey yapmış olacaksın. Böyle dediğinde aslında kafir olmayan bir adama kafir demiş olacaksın. Hadis-i şerif neydi? فَاَيُّمَا رَجُلٍ قَالَ لِأَخِيهِ يَا kafir fakat بَا بِأَحَدُمَا. Hangi adam diğer Müslümana kafir derse, yani kardeşine kafir derse fakat ba bi'a ahaduma, ikisinden birine döner. İnkâret kemâ kal, bu meselelere düşen adam kafir olmuşsa tamam doğru söylemiştir. Ve illa racaat aleyhi, eğer kafir olmamışsa o diyene küfür lafzı döner, o kafir olur. Yani vecebet aleyhi diyen kişiye küfür lafzı dönmüş olur. Şimdi bu adam için bunlar birer ihtimaldir. Burada zanla, yani çünkü ikisine de ihtimal olduğu için hangisinde adama kafir dersen zanla amel etmiş olursun. Halbuki adama, halbuki la ilahe illallah adamda nedir? Kesin olandır. Kesin olan bir şey senin zannınla, zanla zail olmaz. Gitmez. Ne demek? El yakinu, yakın nedir? Kesin olan şeydir. La yezulu, zail olmaz bir şekki şüpheyle. Ne gibi bunun misalini verelim. Adam abdest aldı.
Geldi şurada iki saat oturdu. Şu adamı diyelim. Bu adam abdest aldı. Geldi oturdu. Sonra abdesti var. Dedi ki ya iki saattir oturuyorum, abdestim bozuldu mu bozdum mu acaba diye şüphelendi. Kesin olan nedir? Abdest aldığını kesin al biliyor. Şüphelendiği şey nedir? Abdestin bozulduğu durumudur. İşte kesin olanı biz şüpheli duruma tercih ederiz ve adama abdestin var deriz. Tam tersine adam abdestini bozmuş. Devamlı abdest alan, abdestini dolaşanlar da bu başa gelebilir. Abdestini bozmuş. Geldi, bozduğu kesin helaya girdi. Oturdu şurada, ya ben abdest aldım mı lavabodan çıkmadan önce diyor. Bu defa da abdest aldığı şüpheli, bozduğu kesin. Bu defa da kesin olan tarafı şüpheli tarafa tercih eder, adamın abdesti yok deriz. Şimdi burada da Müslüman La ilahe illallah dediği kesin, imanlı olduğu kesin. Fakat şu olaylarda onun dinden çıkması ihtimali var. Kesin değil. Dolayısıyla Müslüman La ilahe illallah'ı kesin olarak iman etmiş olan bir Müslüman böyle ihtimali olan bir mevzuda, mevzuya düştüğü zaman biz hadis-i şerifin işaretiyle müçtehide bile diğer derslerde söyledik. Peygamber Efendimiz isabet etme, hata etme payı veriyor. Diyor ki isabet ederse isabet edebilir, hata da edebilir. Şimdi sen de bu meselelerde buraya bu adam bunu kastetmiş olabilir, burada bunu kastetmiş olabilir. İhtimali var. Dolayısıyla sen bu adama kafir dediğinde hadis-i şerif ne diyor sana? Okuduk. Feyyuma raculun kâle li ahihi ya kafir. Hangi Müslüman, hangi kişi diğer kardeşine ya kafir derse o diğer geri döner. İsabet etmişse tamam, etmemişse geri döner. O kafir olur. Biz bunlarda ihtimal olduğundan dolayı zanla hareket edip de Müslümana kafir demiyoruz. Böylece kendi imanımızı korumuş oluyoruz. Ki Müslümanın da kesin olan la ilahe illallah'ını zanni olan şu şıklara tercih etmiş oluyoruz. Peki bu tekfirci taife, Müslümanlara kolayca kafir diyenler neden bu gibi durumlarda ilk hamlede Müslümanın küfrünü tercih ediyorlar? Bunun tercih edilmesinin sebebi nedir? Te- tercih ediyorlar. Bir de mesela ayet, ayet-i kerimeye şöyle hadis-i şerife affen şöyle bir mana veriyorlar. O sözün, o sözün günahı geri döner diyorlar da küfür geri dönmez diyorlar. Bu tercihleri neden? Bu tercihleri şunlar, psikolojik. Şimdi bu adamı düşünün. Bu adam iffetli, namuslu, dürüst bir adam. Biri buna iftira atsa, dese ki bu adam zinakardır. Sen artık ne yaparsın bu, bu adamdan korunmak için? Refleks olarak bu adamı evine sokmazsın. Mümkün olduğu müddetçe evinden uzak tutarsın. Veya bu adama iftira bile olsa hırsızdır, güvenilmez dersen bu adamı ne yapmazsın? Dükkanına sokmazsın.
Sokmazsın. Bunlar nefsin refleksen aldığı savunma konumlarıdır. Yani bu adamdan uzak durur. Bu adamı kendinden uzaklaştırır. Evine ve dükkanına sokmazsın. Ona atılan iftiranın kimliğine, şekline, vasfına göre davranırsın. İşte bu adam ne kadar Müslüman olursa da buna bu kafirdir denildiği zaman sen de ne yapıyorsun? Fıtraten bu adamdan uzaklaşıyorsun artık. O ne diyelim, karşıdakine kolayca kafir diyen ahmak, şimdi aslan gibi geliyorlar, cesur, cesaret gösteriyorlar. Fakat kendilerini diğerine kafir derken kendilerini dinden çıkarıyorlar. Şimdi bu adama kafir dediğimde bunun etrafındaki Müslümanlar da dağılacak. Kimin yanına gidecek? Kim kafir demişse, aslan gibi cesaret göstermişse sözüm ona, onun etrafında, cehennem davetçisinin etrafında toplanacaklar. Dolayısıyla bu insanların maddi ve manevi menfaatlerinden nemalanacak. Bu nemayı, bu, bunu temin edebilmek için kalbindeki bu marazdan haberi olmadan Müslümanlara kafir diyen demenin sureta dünyadaki menfaatlerini yaşadığı için kendi imanını tehlikeye atıp kendi kafir olmak pahasına da olsa ne yapacak? Tekfir meselesinden vazgeçemeyecek. Dünyalık elde ettiği menfaat bunu onu süslendirecek. Şunu demiyoruz, hiç kimse kafir olmaz, hiçbir şey kafir etmez demiyoruz. Ama yüzde doksan dokuza yüzde bir ihtimal bile olsa Müslümanın iman tarafını biz tercih ederiz ehl-i sünnet olarak. La ilahe illallah kendisine kesin olan adama sen kafir oldun demeyiz. Bu mesele küfre götürebilir, kafir edebilir. Ama Müslüman o meseleye düşerse iman tarafını tercih ederiz. Yani asıl olan Müslümanın kesin olan kendisi için imani tarafı tercih etmektir. El yakin, kesin olan mesele ki la ilahe illallah'tır. La ezülü, zail olmaz, yok olmaz bir şey. Bir adamın iftirasıyla, kendi görüşüyle bu mesele kafir eder dediği yerde Müslümanın imanı zail olmaz. Ama biz Müslümanlara ne deriz? Küfre ihtimali olan her hamleden, hareketten, söylemden, eylemden, tasdikten uzak durmak lazım ki imanımızı korumuş olalım. Bununla beraber amele gayret etmek lazım ki imanımızı koruyalım. Hadis-i şerifi okumuştuk. Badiru bil a'mal. Amellere sürat edin dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fitneten kekatın leylil muslimi, bir fitne ki gecenin karanlıkları gibi yusbihu raculu müminen yumsi kafiran ev yumsi müminen yusbihu kafiran. Bir bu fitnelerde Müslüman gece adam sabah sabah Müslüman çıkacak, geceye Müslüman kafir ulaşacak, gece Müslüman olduğu halde sabaha kafir ulaşacak. Böyle fitnelerde gelecek. Bunun için kalbinizi, imanınızı kuvvetlendirmek adına o iman, o amellerin kalbe oluşturduğu nurdan istifade etmek için, imanı kuvvetlendirmek için amellere sürat edin demiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İşte düşülen hata bu. Allah Teala Hazretleri bu tekfircilerin şerrinden bizi muhafaza eylesin. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim azimen ve bi sünnetin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ittiba'an tâmmen kâmilen. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.